Bir tane konuştuğu ibne vardı Bigo'da. Neydi o çocuğun adı? Hatırlayan yok mu ya? Barkın ha, Barkıncığım. Pala'nın çok garip bir karakteri var. Gerçek erkek gördüğü zaman erkeğe eşcinselsin, ibnesin diyor. Eşcinsel görünce sen adamsın diyor. Var mı lan o video hala? Bir izletmek isterim. Pala Baba Barkın. Harika bir sohbetti o ya. Ne gibi anam. <laughs> Çok iyi, dur dur. Hayır hayır sen adamsın diyor. Adam gibi adamsın diyor.
Nasılsın canım?
Ne gibi anam? Pırlanta bir yürekli insanla konuştum biraz önce. O pırlanta yüreğiyle
Dur dur.
Kim?
konuştum.
O kısmını bulayım. Hayır evladım, erkeksin sen.
Evladım, olmaz para fakırız.
Ee, benim bütün gücüm şey, ya benim bütün gücüm orada.
Bokluk götürdük. Evladım ne ilgisi var arkadaş ya bu? Ne?
Seni evlendirelim falan diyor hatta.
Çocuğum.
Çocuğum.
Hepsi aynıdır, değişmez onlar.
Ben,
Dur şöyle yapalım.
Bokluk mu evladım? Oradan bok çıkmıyor mu?
Muhabbete bakar mısın?
hayır.
Adam ne çıkıyor?
altmış beş yıl.
Pislik mi çıkıyor?
Ben orayı kullanmamak için kusuyorum.
Evladım bok çıkıyor işte. Sabahları bok çıkartmıyor mu? Boklu bir götüm var.
Yok.
Ne yap?
Ben,
Ya bir şekle şemale bakar mısın hocam ya?
Çocuğum. Hepsi aynıdır.
ben,
Değişmez onlar. Evladım değişmez onlar. Hepsi aynı boklu götür. Ne, ne çıkarıyorsun?
Tabii boşa yaşanmış bir ömür hocam. Yakmış hayatını.
Evladım hepsi aynıdır.
haklısın, özür dilerim.
Bu değil mi? İkincisi miydi o? Sen erkeksin dedi.
Ben en kralını yedim, hep aynı boklu göt işte, başka bir şey yok.
Bak. Ben en kralını yedim. Hep aynı boklu göt. Başka bir şey yok diyor. Kendi ağzı itiraf ediyor birader. Bak.
Ben en kralını yedim, hep aynı boklu göt işte, başka bir şey yok.
Ben de en kralını yedim.
En kralını yedim, aynı boklu göt, başka bir şey yok evladım.
Ben de yedim en kralını.
<laughs>
Öyle böyle yemedim.
Maşallah, maşallah çocuğum, maşallah. Bravo.
Maşallah.
Şu ikincisi miydi lan yoksa?
Ne var yani?
Garipler bir yarrak.
Kafayı takmışsın bir Almanya.
Sen erkeksin erkeksin.
Bir Almandır gidiyorsun. Nedir?
Dur nerede?
Kılıç kırını kesmez evladım.
Ha.
Ben ezmişe düşmüşe yahut da benim evladım dediğim insana öyle bir şey düşünebiliyor musun? Aklından geçiyor öyle bir şey.
Haklısın, özür dilerim.
Sana yakıştıramadım, aşk olsun.
Özür diliyorum. Cahilliğime ver babacığım.
Estağfurullah, estağfurullah. Evladım olur mu öyle şey? Sen benim evladımsın.
Vallahi cahilliğime ver.
Seni seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum.
Beni ağlattın mı? Beni ağlattın mı sen? Helal olsun sana.
Ağlattın beni.
Nerede? Kaçıncı dakikadaydı oğlum bu?
Tamam.
Adam, sen erkeksin, adam gibi adamsın diyor bir de.
Canın olsun
Ve herif gay olduğunu itiraf ediyor zaten.
Sıkıntı yok.
Adam gay karşısındaki.
Ama gözlüklerin harika. Yakışıyor Pala Baba bu gözlükler.
Gariplerin sigarası bile yok. Bırak.
Aa, <laughs>
Neden sinirlendin ani?
Garipler.
şu çok iyi bak bak.
İste canım.
Bak.
Yakarsa dünyayı garipler yakar. Müslüm, Müslüm Gürses.
Ya garipler bir yarrak yakamaz. Sigara bile yakamaz.
Neden sinirlendin ani yükseliş?
Garipler sigara bile. O hikaye masal.
Yakar baba yakar.
Garipler sigara bile yakamaz. Çünkü sigaraları yok.
Garipler yakar dünyayı.
<laughs> E, haklı ama doğru.
Gariplerin sigarası bile yok. Bırak. Neyi yakıyorlar? Sigara bile yakamaz.
Hep öyle kandırdılar beni. Na ne bileyim ben.
<laughs>
<laughs> Bak hoşuna da gidiyor.
Ben de bir umuttur yaşatan insanı diye bekliyorum işte bir gün yakarız diye.
Garipler dünyayı yakarmış. Sigara bile yakamazlar. Sigaraları yok ki yaksınlar.
Hiç.
Her ucuz sigara on dört lira.
Yok oğlum Barkın harbi gay. Gerçekten gay.
Evet.
Modellik yapıyor ama eşcinselim ben diyor adam açık açık.
Bak sigaranın paketi bile değişmiş.
Zaten Barkın'ın karşısına çıkmasının sebebi hani hep böyle eşcinsellere falan laf atıyor ya. Al sana eşcinsel. Eşcinsel çıkınca da adam gibi adamsın sen diyor. yedinci dakikada mıydı?
E o zaman yakamazlar. Yarrağımı yaksınlar amına koyayım. Ne yakıyorlar?
Ama bizi aydınlatıyorsun bilgilerinle.
Ona bir evladım o farklı bir şey. Çocuğum.
Çocuğum.
Cezaevi tecrübesi herkese yüzlerce insanla konuştum çocuğum.
Hı. Bak izle.
Bir şey söyleyeceğim Pala babacığım.
Bu alem.
Sadece merakımdan soruyorum.
Söyle canım.
Ben cezaevine girsem beni ne yaparlar orada?
Heh.
Seni özel bir hücreye koyarlar çocuğum.
Neden? Niye beni herkesin içine almıyorlar?
Koğuşa koymazlar. Hal hareketlerinden özel bir hücreye koyarlar.
Bak bu bilgiye nasıl sahip oldu?
Tek başıma
Geliyor birazdan. Yağmur hikayesi geçti mi yoksa?
ne yapacağım ben orada?
Ben ne yaptım sen de onu yapacaksın.
Sen de mi tek hücredeydin?
Bak aga itiraf üstüne itiraf. Hal ve hareketlerinden hücreye alırlar. İyi dinle.
Hareketlerinden özel bir hücreye koyarlar.
Tek başıma ne yapacağım ben orada?
Ben ne yaptım sen de onu yapacaksın.
Sen de mi tek hücredeydin?
Bak.
on sene tam üç bin altı yüz elli gün.
Nasıl ya?
Bir hücrede. Hiç kimse yok muydu yanında babacığım?
Ama ben
Barkın zeki çocuk ama.
Allah vardı.
İyi kıllatıyor.
Hiç kimse yok değil, Allah vardı.
İşte bu. İşte bu. Ben ama tek başıma yapamam ya.
Ak- aktif.
Çıldırırım herhalde. Ben
Yaparsın çocuğum, yaparsın. Alışırsın çocuğum, evladım alışırsın.
Peki bir de şunu merak ediyorum Pala babacığım. Senden akıl almak istiyorum. Askere gitsem mi gitmesem mi?
Dur hapishanede o yağmur hikayesi geçmiş bir saniye.
Evladım as
Dur yağmuru bulacağım.
Evladım fantezi, fantezi sana
Neden aptal oldum ki şimdi ben? Zeki olsam ben kayardım. Allah.
aptal oldu, sana kaymışlar.
Daha gelmemiş.
Allah'tan bende külot yoktu. Ben pantolonu indim.
Ben Pala
<laughs> Bu da iyi bak.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben iç çamaşır olarak tanga...
Aynen hani yok. Kafayı çevir.
Ha, geldi geldi. Bak.
Ya sen ben kilodu açtım.
Ha.
Zaten seni kontrolde çıkartırlar evladım.
Asker.
Kontrolde seni zaten şey yapıyorlar.
Kontrolde ne yapıyorlar? Bana dediler ki leğene oturtuyorlar dediler.
Ne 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 ya bir şey yok öyle bir şey. Zaten hal hareketlerin ya sen ben kilodu açtım yüzbaşı dedi ki <laughs> kapat kapat dedi.
Nasıl anladın?
Ne oldu dedim komutan.
Korktu tabii yüzbaşı da dedi bu ne dedi yani.
<laughs> Bana dedi ki aç bakayım.
Yüz, bazen yüzbaşı olmak istersin.
İndirdim. Tamam kapat dedi. Hemen kafayı çevirdi zaten. <laughs> Dedi kapat dedi. <coughs>
Allah. Peki bu, nasıl muayene edecekler beni?
Kafayı muayene etmiyorlar ya. İndir diyor, kilodur indir diyor.
Oğlum hepimiz askere gittik. Hiç kimseye kilodunu indir falan demediler. Bu nereden çıktı? Bunlar nasıl bir askerlik yapmış? <laughs> Burası hangi karakol hocam? Bu nedir?
Ben bir şey söyleyeyim. Ben iç çamaşır olarak tanga...
Aynen hani yok.
Pala babacığım bir şey soracağım. Ben iç çamaşır olarak tanga giyiyorum. Askerliğe öyle mi? Öyle gitsem anlarlar mı acaba?
E zaten bu halde anlarlar evladım.
Yani değil mi? Bu tanga giyiyor, bu ibne dediler herhalde ileride.
Neyse Allah'tan bende külot yoktu. Ben pantolonu indirdim.
Bak.
Oh my God. İyi ama hemen anlarlarsa, anlarlarsa almazlar herhalde beni askere.
E, kobra seksi. Yok be ya. Ama asker olman iyi olurdu. Keşke asker olsaydın. Canımı siktiler amına koyayım. Dedim eğitim kalmadı hayat. on iki
Ne yapar?
Bekle dur geliyor.
Ama iyi gelebilir.
Çocuğum cezaevinde de öyle bir şansın yok. Koğuşlar yirmi kişilik, otuz kişilik. Birisi kabul etmez.
E, tuvalet var, tuvalet.
Para eder.
Tuvalet ne yaparlar?
Hücreye atarlar seni.
Atarlar.
Koğuşlar. Yani cezaevinde de isteyen isteyeni düzmüyor yani.
Şu yağmur olayına gelmek istiyorum bak.
Öyle bir yer yok yani. Öyle bir dünya yok. Yıllar yıllar önce. Sübyanlığın kalmamış çocuğum. beş yaşında mısın?
Canım ben
Bekle.
Ya istiyor.
olmuş bir go ama nasıl?
Onca göre seni edelim.
Türkiye'de yasal değil ki ya iki erkeğin evlenmesi. Nasıl evleneceğim?
Evladım, çocuğum. Hollanda'dan bahsetmiyoruz. Türkiye'den bahsediyoruz. Sen Hollanda'ya mı?
İşte onu diyorum. Nasıl evleneceğim? Evlendirelim diyorsun ya.
Evet, Yağmur belki de kendisi.
Evladım evlenirsek, evlendirirsek seni erkek olursun. Ne acelen ne? Sıkıntı yapma.
Ha, o şekil diyorsun yani. Bir kadınla evlendirelim diyorsun.
Neyle evlendireceğiz evladım? Erkek, oğlanla mı evlendireceğiz seni?
Ne? Ben öyle
Türkiye'de öyle bir nikah sistemi yok.
Sadece buradasın, burada bak.
Hı.
Evladım sen sadece buradasın, burada bak, şuradasın. Orada değilsin, sadece buradasın, beynindesin.
Evet.
Kendini öyle avutmuş.
Evladım, çocuğum, öyle olsaydın sakal bıyık bırakmazdın evladım.
Değil. Efendim.
Sen sadece buradasın, burada. Başka bir
İbni olsaydın sakal
Ama
şey değil.
bıyık bırakmazdın diyor.
ben para kazan. Ben modellikle para kazanıyorum.
Kendi savunmasını
Vay senin
Kesemem mi ben de?
yapıyor.
tüküreyim kazandığın paraya. Tüküreyim o paraya ben.
Ben de tüküreyim ya. Tüh.
Çocuğum. O kadar aç kaldım. Kardelen çiçeğiz biz çocuğum. Aşk bu şey değil mi? Sadece aç kalmaktan korkuyorsun çocuğum sen.
Ha.
Sadece aç kalmaktan korkuyorsun evladım.
Evet doğru.
Aç kalmak seni öldürmez evladım.
Ya öldürürse?
Sen aç kalmaktan korkuyorsun.
Ha.
Aç kalmak seni öldürmez çocuğum. Seni doğuran bir anne, senin bir baban var.
Ya öl-
Ha.
Sen erkeksin evladım. Ben inanıyorum ona.
Bak.
Ben inanıyorum çocuğum.
Aslında gençliğiyle yüzleştiği için adam ibneye ibne demek istemiyor ama erkeğe ibne diyor. Senin benim gibi adama ibne diyor. Sen diyor adam gibi adamsın. Bak bekle dur.
Sen sadece aç kalmaktan korkuyorsun. Kurtlar şehri.
<laughs> Kurtlar şehri.
Peki güzel bir kız bulsam, denesem acaba döner miyim?
Ben
Deneyeyim mi sen?
buluruz evladım sana. Güzel çirkin idare et işte. Ne yapalım yani?
Dene, dene, deneyeyim değil mi? Deneyeyim yani.
Dene evladım, dene tabii. Dene,
Ne?
dene çocuğum,
Kartal benden prim mi kasıyor diyor. Ya şöyle düşünün. Bir ayı terbiyecisiyle ayı getirdim şu anda yayına. Bakın hamamda kadınlar nasıl bayılır oyna koca oğlan diye mahalleye bir ayı getirdim. Şey derler mi? Organizatörüm ben. Şey derler mi? Ayıdan prim kasıyorsun. Hayır canım, ben organizasyonu düzenliyorum.
dene. Bu hayat yoksa başka türlü geçmez evladım. Sen sadece buradasın, burada. Onu aç.
Paşa sen nereden biliyorsun?
Anlamadım.
Paşa bir şey yazmıştı onu dedim.
Paşa kendi eşcinsel duygularını burada bizim konuşmalarımızda kendine hesap çıkartıyor evladım.
Bak. Bak iki ibne konuşuyor. Paşa ibne değil. Ama paşa ibne oluyor bir anda. <laughs> Çok ilginç bir kafası var bunun. O bıyıklar zaten bastırılmış ibnelik. Ne kadar maskülen, maskülen gözükürsem o kadar gizlerim gerçek kimliğimi. Paşa diye nikli bir adam.
Paşa da aynı yolun yolcusu.
Ben Ya paşayı gördüm.
Pa- Paşa giydim.
Ha, Cemil İpekçi mevzusu.
Sevgili çocuğum, bir gün
Heh.
Efendim.
dört numara hücreye biri geldi.
Evet.
Kimse konuşmuyor. Gel dedim bakayım. İsmin ne? Dedi Yağmur. Bırak lan dedim. İsmin ne? Haydar. Ha dedim Haydar de. Ne Yağmur'u dedim. Ne oldu? Abi dedi işte böyleyken bel oldu. Ne oldu lan?
<laughs> O da gülüyor.
Bakkal amca bana şey yaptı. Ne yaptı? Sen dedim erkeksin lan.
Bak.
Delikanlı ol.
Ya bu ibnelerde kendilerini savunma var. Bastırılmış ibnelikleri. Hayır erkeksin. <laughs> Ya o koğuşa niye böyle bir tip geliyor aga? Kimse bunu sormuyor. O nasıl bir koğuş? Damat koğuşu değil mi bu?
Ne oldu lan? Bakkal amca bana şey yaptı. Ne yaptı? Sen dedim erkeksin lan. Delikanlı ol. Adı Yağmur'muş.
Ya.
Bırak lan dedim Yağmur'u.
Hiç.
Adın ne? Haydar.
Haydar.
Ha dedim Haydar. Onun için herkesin bir adı vardır. Barkıncığım.
Bak.
Evet.
Anlıyor musun ızdırabımı?
Üf.
Silmiyorsun gözyaşlarımı.
Şiir geliyor.
Ben de Buse yapmak istiyorum.
Bak sana bir şiir okuyayım. Bak sana bir şiir okuyayım. Bu şiirim
Bana gel.
Hürriyet Gazetesi'ne akşamlardan bir akşam düşün.
Bir akşam düşün. Bunlardan bir akşam düşün ki Nisan yağmurları olmuş olsun.
Akşamlardan bir akşam düşün ki Nisan yağmurları başlamış olsun. Şu çiftleri görüyor musun?
Şu çiçekleri görüyor musun? Onların arasına beni de koy.
Aralarına beni de yalnızlığımı anlıyor musun?
Of.
Otursak seninle bir sahilde,
Böyle ama tadı çıkmıyor. Böyle tadı çıkmıyor. Bir saniye. Şiiri tam baştan alayım. Bir saniye.
Hürriyet Gazetesi'ne akşamlarda
Hı. Dur. Bekle kardeşim. Böyle dinleyince daha kıymetli oluyor.
şiirim
Bana gel.
Hürriyet Gazetesi'ne akşamlardan bir akşam düşün. Akşamlardan bir akşam düşün ki Nisan yağmurları başlamış olsun. Şu çiftleri görüyor musun? Aralarına beni de koy. Yalnızlığımı anlıyor musun? Otursak seninle bir sahilde, içkimiz, mezemiz, sigaramız bitse de dostluğumuz ve sevgimiz biter mi? Biter mi söylesene be usta. İnsan, insan öyle bir değerdedir ki insana paha biçilmez. İnsan öyle bir değerdedir ki insana paha biçilmez. Bunun içindir ki insana ne kötülük öğret, ne kötü olmaya it. İnsana değer biçilmez, paha biçilmez. Onun için insana ne kötülük öğret, ne kötü olmaya it.
Şimdi hepimizin bir yazgısı vardır. Yazgılar farklıdır Barkın.
Tebrik ederim.
Ah, yazgılara
O zaman
Çok güzel, çok güzel bir şiirdi.
geldik.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Gerçekten çok güzeldi.
ben teşekkür ederim Barkıncığım.
Etkilendim.
Çocuk çok tatlı taşak geçiyor ama.
Sen adam gibi bir adamsın. Hem de delikanlısın. Buradakilerin çoğundan daha delikanlısın.
Çünkü kendini de öyle görüyor. Eşcinsel, eşcinseli savunacak tabii. Eşcinsele, eşcinsele sen ibnesin der mi? Hayır. Diyor ki
Adamsın.
Gerçekten çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim Barkıncığım.
Etkilendim.
Sen adam gibi bir adamsın. Hem de delikanlısın. Buradakilerin çoğundan daha delikanlısın.
of.
Onlar sadece arayış içinde.
Teşekkür ederim.
Sen sadece buradasın. Burada. Bunu unut. Sen buraya dön. Buraya. Kalbine dön.
Doğru.
Yüreğine dön. Sen adamsın adam.
Teşekkür ederim.
Boş ver.
Bize de ibne diyor. Neyse. Pala Baba köşesine son veriyoruz. Pala Baba ya. Sen niye beni evine götürmedin ya? <laughs>